Tamam, tamam, gerek yok. Gerek yok, bir dakika bekle. Şimdi aşağının basıncını kestireceğim, değiştireceğiz onları. Gerek yok. Tamam mı? Gerek yok. Ha, yolda mısınız? Tamam, gelin gelin müdürüm. Tamam, gelin, buyurun. Tamam, tamam abi.
Çok fazla olduğunu belirtmek istiyorum. Hem yerin yüksek olmasından dolayı rüzgar çok fazla var. Yangını kontrol etmek bir hayli zor.
Değerlendirmenizi alabilir miyiz?
Değerli arkadaşlar, Kızlar Sarayı'nın üstündeki kafeteryada bilinmeyen bir nedenle şu an itibariyle bir yangın çıkmış durumda. Ekiplerimiz başta Amasya Belediyesi olmak üzere Suluova, Merzifon, Orman Teşkilatı'nın itfaiye ile beraber şu anda çevrede soğutma çalışmaları yapıyoruz. Aynı zamanda merdivenler vasıtasıyla da yukarıya arkadaşlarımız yangın söndürücüler çıkarttılar. Şu an itibariyle içeri şehrin üst tarafında bulunan Kralkaya mezarlarının bulunduğu yer. İnşallah bir sıkıntı olacağını ben düşünmüyorum. Bütün arkadaşlarımız görev başında ellerinden geldiğince çaba sarf ediyorlar.
Vatandaşlık görevimizi yapıyoruz. İnşallah yangını da kontrol altına aldık. Canlı hayvan çıkardık inşallah. Allah bağışlasın.
Tamam, tamam. Yere bıraksana kardeş. Veteriner gelsin.
Biraz su koyup da verin. Zararlı.
Film oynuyor, ne var? Abla bir şey yok. Abla.
Baksın ya, baksın ya.